Of amına koyayım ya. Bugün dersler de çok sıkıcıydı ya.
Senin de bir gün niye geçmiyor mu birader?
Ne yapayım abi? Bütün hocalar da bana takıyor ya.
Oo, bunlar da sızmış amına koyayım.
Uyandır şu piçleri ya. Bütün günü yiyorlar zaten.
Kalkın amına koyayım. Pas uyuyorsunuz ha.
Ay amına koyayım ya. Of, kim ne? Gol mü attı?
<laughs> Ne gol amına koyayım. Bu da kendinden geçmiş ya.
Of, başım şişti ya. Siz nereden geldiniz abi?
Kerhaneden geliyoruz amına koyayım. Nereden geldiniz? Okuldan geliyoruz herhalde ya. Allah'ım ya.
Tabii alem adamsın ha. O değil de abi. Hep aynı hep aynı ezbere yaşıyoruz şu evde ha.
Değişik bir şeyler yapalım abi o zaman.
Ne yapacağız ki abi ya?
Benim bir fikrim var ama
Bir de o saçma fikirlerinden de kalsın abi.
Ya sana sus 2 dakika ya. Söylesen abi.
korkar mısınız bilmiyorum ama uyarsa olur çağırırım abi.
İnanmıyorum böyle şeylere ama istiyorsanız çağıralım abi.
Çağıralım ya. Korkacağız mı sanki?
Bırakın abi, uyumayın şimdi.
İstemiyorsan git abi ya.
Gidelim amına koyayım, zaten uykum var. Bize şey tribüne mi çekeceğim?
Sikerler lan. Bütün gün uyuyor zaten. Git uyu amına koyayım.
Ya hadi abi başlayalım. Saat de geç oldu zaten ya.
Tamam abi, hadi başlayalım o zaman.
Hadi beyler koyun elleri.
Kimi çağıracağız ki birader ya?
Var mısınız abi, bizim geçen sene ölen Hasan abiyi çağıralım.
Tamam amına koyayım, benim için fark etmez, çağıralım. Ey Hasan'ın ruhu. Geldiysen evet'e git. Ne korkuyorsunuz abi, çağıracağız dedik, geldi işte.
Abi siz mi yapıyorsunuz? Doğru söyleyin ya.
Vallahi ben yapmıyorum ya.
Ben de yapmıyorum abi, çağırdık işte.
Ne olacak şimdi o zaman ya?
Tamam işte abi, artık soru sormaya başlayabiliriz.
Burada olduğuna dair bize bir sinyal verebilir misin?
Amına koyayım, ne oluyor lan? Ruh oğlum bu.
Ne ruhu oğlum ya? Saçmalama Allah aşkına. Aykut ruh lan bu amına koyayım, kaç kaç.
Oğlum harbiden ruh ya. Kaçın ya.
Amına koyayım ruh lan bu. Eşhedü.
<laughs> Oğlum ne diyeyim lan, manyaksınız benim ben ya.
Ay sikeceğim avuç sen miydin? Psikopat mısın abi ya?
Kaç oğlum sen. Çok pis döveceğiz seni. Kaç.
Yürü lan. Siktirin lan.